Vay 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 Demet ablam hoş geldin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takipçimizin hesabına giriyorum. İki çekiyorum.
Oh my god.
Arkadaşlar e, bundan başka hani bir iki kişiye daha girerim. Ondan sonra girmem diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten bu video çok uzun sürüyor. Yani e, gerçekten çok emekli bir video. Çünkü hani birbirimizden haber almamız zor sizin için. İletişim kurmak zor. O yüzden belki bir iki kere daha çekerim. Ondan sonra başka videolar falan atıp başka seri yaparım. Hadi o zaman geçelim arkadaşlar. Ben hesaba girip geliyorum.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin.
Arkadaşlar şu an hesaba girdim. Kombin bu şekilde. Bence çok tatlı. Ee, evet arkadaşlar elli beşinci günde. Gerçekten şu an çok tatlı bir kombini var. altmış yedi elması var. Parası biraz azmış. Olsun, şimdi petlerine bakalım. Aa, seksen petleri var. Sıkıntı değil, zaten biz şey yapacağız. Şöyle petleri tam açılsın. Zaten pet aktaracağız arkadaşlar. Bu arada e, bana yani bize güvenebilirsiniz. Ben yani biz e, pet çalmayız arkadaşlar kesinlikle veya işte hesap çalmayız. Bizim gayet de mükemmel yani memnun olduğumuz bir hesabımız var. İki tane Binektrix'i, bir günlük şarjı, bir sunflower, bir tane Tom'u var. Bence gayet hoş. Yani gayet güzel. Bu şekilde şimdi almadığı paketlere bakalım. Ya parası olmadığından çok bir şey alamamış ama sıkıntı değil. Çok büyük hayranım diyor.
Oh my God, my Shayla, my Shayla.
Hmm. Teşekkürler diyelim. Hayır, ben şimdi ne yapacağım? Bu videoda yakalandığım maksanlar. Güzel kombinler kötü değil. Herkese yaptığımız gibi bir kombin yapalım isterim. Bunların yarısı bug mı? Bir dakika. Bug mı bunlar? Evet, bug'la yapmış. Aga be, neyse. Ben böyle bir kombin yaptım. Bu sefer silmeyi düşünmüyorum. Sadece kaydetmedim arkadaşlar. Evlerine bakalım. Bu ev bir tek bende yok <laughs> sanırım. Bir tek bu evi var. Petlerine baktık. Şimdi Yoinis'ine bakalım. Kaç takipçisi varmış? Bakın bizi takip ediyor mu? seksen O kadar hesabına giriyorum, o kadar pet veriyorum. Takip etsen, takip edelim yani. Sonuçta hesabına giriyoruz ama takip edemem ki. Nasıl? Evet arkadaşlar, bu fanımız hani bizim ilk takipçimize, yani hesabına giriyoruz dediğimiz, hatta gerçi bu bizi takip ettiği için buradan birbirimizi takip edeceğim. Ay hatta buradan da yok bu şekilde. Tamam. Ee, bu arada istiyorsa çıkartabilir ama hani o kadar hesabına giriyoruz. Biraz şey olsun istedim. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Pet podlarına bakalım. Pet podları dediğim gibi hani hesap yatırılmamış bir e, hes, eh, para yatırılmamış, konuşalım, para yatırılmamış bir hesap arkadaşlar. Ama zaten bizim için önemli olan para yatırılmış olması değil. Sadece bizim için yeni hesap olmasın, o iyi. Burada sanırım kendisi parti açıyor çünkü çok partiye yönelik yapmış. Aa, boş diyecek. Bak burası güzel olmuş. Güzel bir düşünce. Bunu ah. Wow, odası mükemmel. Burada ne var? Biraz boş kalmış. Buraya bakalım. Ups. Burası ne ya? Ne yaptın? <laughs> Estaizu billah.
Estaizu billah.
Yok artık. Ne yaptığını anlamadım açıkçası. Anlayan var mı? Abla evde kaç kişi kalıyorsunuz? Korkmaya başladım. Bu arada ironisini alınmayın lütfen. Burası ne anlamadım. Garip bir, garip bir evi var. Sanki ee, bütün P K X'de oyuncular burada kalıyormuş gibi.
Yok arkadaş.
Çok garip yani.
Yok yok yok.
Baksanıza. Aşırı garip. Aa, burada da bir oda varmış. Bu evde de her yerden oda çıkıyor.
Rezil olduk baba.
Ben de olmadığı için.
Rezil olduk baba.
Burası da video için galiba. Kanalı varmış sanırım. İlk girdiğimizden beri yani. Çok büyük Ayıp olmadım. Beni de bir takip edersiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Tamam, artık pet aktaralım. Çünkü bakmadığımız kalmadı. Bir tane de fotoğraf çekelim. Anı kalsın.
Şöyle. Ya. Şöyle paylaşalım, paylaşalım. İstersen bu arada. Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ne bu? Aa, kendisi oluşturmuş. Yanlış. Ben bu şeye bakayım da. Yalnız ama olmaz ki bir şey çekilmiş. Şeyler game. K-pop bunlar. Biraz şey
Tamam. LilisoEW kabul.
Arkadaş silin mi diye sorup geliyorum.
Evet arkadaşlar, izin aldım ve errorlardan silmemi istedi.
Silip geliyorum.
Geldim bu arada. Atalım. Yani öyle yani ay ben ne veriyordum, özür dilerim. Şimdi ben ne versem bakayım, ona eksik olan bir şey varsa vermem daha iyi. on üç tane efsanevisi var ya. Bu beni çok üzdü ama. Hmm. Ne verebilirim? Blogu da var. Bir tane Bekka vereceğim. Çünkü gerçekten yani verebileceğim bir şey yok. Bir tane bu kalemun vereceğim. Bir tane Capipower vereceğim. Evet, onlardan hiçbiri yok. Bir tane Tom'u varmış ama hani verebileceğim başka pet yok. Bir tane ayıcığı varmış ama benim de ayıcıklarım çekilişte zaten. Aa, benim iki tane, bir dakika benim der. Ha, tamam. Çekilişte olanlar da var. Trix koyuyormuşum falan. Köpek vereyim yani. Ne vereyim ki? Tamam, yeter bence bu kadar. Onaylayalım. Ve hayırlı olsun. Arkadaşlar. Ay pardon. Gelin pet isim değiştirelim. Sonra arkadaşlar hem yardımcı olayım diye tekrardan isimleri değiştireceğim bunları yazdıktan sonra. Kabul et kız. Hadi ya. Hı, attım, tamam.
Tamam. Şimdi başka bir arkadaşımıza gidelim. Kim güzel kanabilir? Kim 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 kim? Yani kim onu düşünebilir? Mirs Yağmur. Adaşlar galiba. O yüzden ya da Lila'ya gidelim, Lila. Umarım yanlış anlaşılma olmaz bu arada. Arayalım bu kızı.
What?
Buru. Neyse arkadaşlar, e, arkadaşımız gitmiş. Maalesef ki gitmiş. Ben şöyle peti değiştireyim.